on üç Mayıs iki bin yirmi iki Selahaddin Eş Çakırgil, Star Gazetesi. Biz mazlumlardan yana olmayı inadına sürdürmeliyiz. Üniversitede okuyan bir genç evvelki akşam şöyle diyordu. Marmaray metrosunda Kartal-Pendik taraflarındayken tipik bir laik sosyetik kadın yanımda oturan ve Suriyeli olduğunu düşündüğüm bir anne ve çocuğuna küstahça "Sizin oturma hakkınız yok, kalkın oradan" diye zorbaca emredince o yavru ve annesi yüzlerinde beliren acı tebessüm ve eziklik duygusuyla hemen kalkacak oldular ve ben çocuğun elinden tutup "Oturun, kalkmayın" deyince o kadın da sonra oradan uzaklaştı. Evet, bir genç kardeşin bizzat yaşadığı bir sahne. Dün akşam üzeri on dokuz civarı Fatih Camii'nin yakınında Fevzipaşa Caddesi üzerindeki otobüs durağında kırk elli kadar yolcu belediye otobüsü bekliyor. O saatlerde bu kadar yığılma tabiidir. Çünkü farklı yerlere gidecekler için oradan altı yedi hattın otobüsleri geçiyor. Genç bir sosyetik kız, orta yaşlı iki hanımın beklemekten ayaklarımıza kara su indi şeklindeki yakınmalarına hemen cevabı yapıştırıyor. Açtılar kapıları, aldılar bu kadar göçmeni, olacağı buydu. Ona hemen orada, hanım kız, biz kırk yıl öncelerde bu saatlerde ta Sultanahmet taraflarından buralara otobüs yokluğundan ve trafik tıkanıklığından dolayı yürüyerek gelirdik ve o zaman İstanbul'un nüfusu altı milyon civarındaydı. Göçmen konusu da yoktu. Şimdi ise trafik o zamanki kadar kilitlenmiyor ve otobüsler de geliyor diyeceğim ama anlıyorum ki o gibi tipler otobüs duraklarında cingar çıkarmak için tetikçi olarak tutulmuşlar. İçimden la havle çekerek teğet geçiyorum. Son zamanlarda sosyal medyada öyle haberler üretiliyor ki her olumsuzluk neredeyse sığınmacılar denilen kesime nispet ediliyor. Sonra anlaşılıyor ki öyle bir şey yok. Yani bu konuda valilikler ve güvenlik birimleri çok daha hızlı hareket etmeli ve halkımız aydınlatılmalı. Hatırlayalım. iki üç sene önceydi. Güney illerinden birkaçında bir takım kavgalar çıkmış ve saldırganların filan ülkeden gelen sığınmacılar oldukları ileri sürülmüş ve tahrik edilen kitlelerde gecenin karanlığında sığınmacı denilen insanların dükkanlarını tahrip etmişlerdi. Sonra ise o tahrik ve tahriplere gerekçe gösterilen sığınmacıların o kavgayla hiçbir ilgisinin olmadığı anlaşılmıştı. Sığınmacılar arasında gösterilen bazı saygısız, küstah veya özel olarak karışıklık çıkarmak için gelmiş, gönderilmiş tiplerin ise hemen sınır dışı edildikleri resmen de açıklandı. Nitekim bu zamana kadar bu gibilerden yirmi binden fazla kişinin derhal gönderildikleri evvelki gün bizzat Cumhurbaşkanı tarafından açıklandı. Evet, bu hadiselerin ardında kesinlikle bir takım tahrik tezgahlarının olabileceği ilk göz önünde bulundurulması gereken bir husustur.
Ve malum bir muhalefet lideri evvelki gün partisinin meclis grup toplantısında konuşuyor ve sığınmacılar konusunda toplumsal bir tepki oluşmuşsa bu çok tehlikelidir. Bunu kaşımamalıyız. Milletimizin alnına ırkçılık lekesi düşmemelidir vesaire gibi laflar etmez mi? Rabbim sen sabır ver diye Allahü Teala'ya sığınıyorum. Çünkü bu konuyu yıllardır kaşıyan ve iç huzuru dinamitlemek isteyenler korosunun lideri kendisi değilmiş gibi konuşuyor şimdi. Evet, bu fitne ateşinin ilk kıvılcımlarını o Kemal Kılıçdaroğlu beyefendi yakmamış mıydı? Bu durum, yangın kundaklaması yapan kişinin sonra da yangın var diye haber vermesi gibi trajikomik bir şahsiyet çarpıklığı değilse başka nedir? Şimdi bu kişinin aman kaşımayalım deyip süreti haktan görünmeye çalışması, halktan bazı kimselerin geçmişi unutmuş olması ihtimalinden faydalanmak istemesinden ve de sonucundan korku duymasından değil mi? Diğerleri de malum. Evet, kişiler ebeveynlerinin veya çocuklarının suçlarından dolayı suçlanamazlar. Suçlar şahsidir ama yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz altmış askeri darbesinin en genç darbeci subaylarından yirmi yedi yaşındaki bir yüzbaşının oğlu olan bir kişi, şimdi milletvekili ve de profesör titriyle sosyal bünyemize zehir şırınga edip her türlü tahriki en seviyesiz, saldırgan ve tahrip edici yalanlarla da besleyerek davranırken, darbeci babasının bir şeyler tevasür ettiğini tedai ettirmiyor mu, çağrıştırmıyor mu? Hele bir siyasetçi lider var ki, analık duygu ve sorumluluğunu herhalde sadece kendi yakınları için taşıyor. O kadar zalimane çözümleri gösteriyor. Bu sığınmacıların gidişlerini kolaylaştıracak ve burada kalmalarını zorlaştırıcı tedbirler geliştirmeliyiz diyor. Sanki o insanlar bir iç savaştan kaçmamışlar gibi. Yazar çizer taifesinden bazı muhafazakarlarsa bu işler ensar muhacir söylemleriyle çözülemez diyor. Halbuki belki de en etkili çözüm yolu o İslami terimlerin hakkını vermekten geçiyor ve halkımızın büyük ekseriyeti o mazlumlara hassasiyetle bakıyor ve sessizce sahip çıkıyor. Burada mukayeseli bir hatırlatma yapalım. Türkiye ve Almanya'nın nüfusu birbirinin neredeyse aynı ve orada sadece Türkiye'den dört milyon insanımız bulunuyor. T C kökenli bu kitleden daha fazlası da diğer ülkelerden, tamamı on milyona yakın yabancı. Özellikle düğün taşkınlıklarıyla Alman sosyal bünyesini diğer yabancılardan daha fazla rahatsız eden T C kökenli bu insanlar aleyhine, hele de sosyoekonomik sıkıntıların arttığı dönemlerde sokakta veya duvar yazılarında ve medya organlarında saldırgan ifadeler yükseldiği zaman Türkiye kamuoyunda ve medya organlarında Almanya'dan yükselen ırkçılıktan şikayet edenleri hatırlayalım. O çevrelerin Türkiye'de muhalefetçe yükseltilen ırkçı yaklaşımlar konusunda hiç itiraz etmeyişleri, bize oyunun içinde başka nice oyunların ve de uluslararası entrikaların olduğunu, olabileceğini de düşündürmeli değil mi?